Şimdi duygusal ilişkilerde fanatizmi konuşacağız. Yine 15 dakikaya ayarladık kronometremizi. Aşk da insana coşku, heyecan veren bir duygu malum ve aslında tıpkı fanatizm gibi. Çünkü fanatizmde de coşku var, heyecan var, adrenalin yüksek. Nedir farkı, ayrımı?
Tek fark grup aidiyeti olmaması ama orada bir takıntı var. Yani bireysel takıntı, bağlılıkta, aşırı başka birine dayanmakta ve duygusal aidiyette görülen bir durum. Ama bir kişiye ya da bir nesneye bazen yönelik bir şey. Grup aidiyeti olmadığı için orada kişiyle özdeşim ve onun üzerinden kendini yaşama çok yaygın. Şeye benziyor, gördüğünüz gibi grup aidiyetine çok benziyor. Ama oradaki şey daha çok obsesif bir takıntı, bir düşünce düzeyinde davranışa indirgenmiş bir takıntı, bir grupla ilişki bir süreç yok. O yüzden de riski takıntı yaptığı kişiye sadece bir gruba ya da başkasına yönelik olmaz orada. Ama onun altında da benzer psikolojik süreçler, kırılganlıklar var. Orada
O benzerlikleri ben tek tek soracağım şimdi. Bu arada son dakika gelişmeleri peş peşe geliyor bu akşam. Hem Moskova'da bir durum var, ona da bakıyoruz ama öteki taraftan Galler Prensesi Kate Middleton da bir açıklama yaptı. Takıntı derecesinde dünya Kate nerede diye birbirine sormaya başlamıştı. Basın ve hemen hemen herkes ve öğrendik ki video mesajından kanser tedavisi görüyormuş, kemoterapi görüyormuş. Bu da yeni bir bilgi olarak ekranda son dakika. Peki sana sorayım, bir takıntılı hayranın, aşığın oldu mu şimdiye kadar?
Olmadı. <chuckles> Yani bildiğim kadarıyla olmadı.
Sen öyle oldun mu?
Hayır, tabii ki de. <chuckles> Hayır, bana çok uzak.
Herkes bir gün fanatik olabilir diyorlar ama. Tabii ki de dedin ama
Olabilir ama bence o birazcık hani bulunduğu ortama, bulunduğu psikolojik duruma, işte bir yarası var mı, bir ruhsal problemi var mı, onlara çok bağlı. Herkes bir gün fanatik olabilir ama ne şartlarda olabilir? Çok fazla değişken var. Bence ben hani fanatizm buysa eğer olmamışım hiç, olmak da istemem açıkçası.
oyunculuk açısından da değilmişim diyorsun değil mi şimdi?
Evet, değilmişim, çok rahatladım. Sadece benimki demek ki tutkuya giriyor değil mi? Hani meslek aşkına giriyor.
evet. Evet, yani azimle çalışma, tutku, görev disiplini, bunlar farklı şeyler aslında.
Evet.
Bir insanın hedef odaklanma bazen.
Yani başka şeylere de... Evet.
Ama şeyi aklıma geldi ben sorarken, yani Orhan Pamuk'un Masumiyet Müzesi'ni okuduysanız oradaki karakter mesela tipik bir tutkulu aşk ve bu tutku işte biz buna, ben bağlanma çalışan biriyim, işte bu saplantılı bağlanma dediğimiz, yani bir şeye saplantı gösterip bu saplantının duygusal iniş çıkışlarla sürekli kendini beslenmesi ve bu saplantının bir takıntıya dönüşerek insan için tek bir varlık nedeni ve bu olmadığı zaman terk edilmiş duygusu hissetme, yalnızlık hissetme, sadece onun varlığıyla ve orada bir İleri durumlarda iyi ki yokmuş bir hayran şey. Bu var, hayranların başına bela açtığı ünlüler biliyorsunuz.
Var var, evet, pek
Tarihte de çok var.
Hı hı.
çok hem dünyada hem de Türkiye'de de artık hayranlığın teröre girdiği, terörize edildiği hayran olunan
Tabii. Yani tabii stalking ötesinde
Evet.
kişinin zamanlar var.
tabii. Ya vakalar da var biliyorsunuz
Bir insanın
Siz Masumiyet
tarihte.
kendi...
Müzesi'ni <laughs> örnek verdiğiniz zaman unutmayın lütfen.
Ay çok pardon.
Masumiyet Müzesi'ne örnek verdiğiniz zaman orada da hani obsesif bir şekilde eşya biriktiriyordu karakter, biliyorum, karşı tarafa karşı ama daha böyle bilindik örnekler var.
Evet. Yok.
Leyla ile Mecnun.
Tabii.
Mecnun'a soruyorlar neden bu kara kuru kızı seviyorsun, nesini seviyorsun gibilerinden.
Hı.
Gelin bir de benim gözümden görünüyor mesela.
Tabii. Ya bu kara sevda Türkiye'deki aslında onun çok güzel bir örneği, çok söylenilen. Yani gerçekten özellikle bizim kültürümüzde çok yaygın olan özdeşim kurduğu bir kişiye başlangıçta duygusal olan romantik bağlılığın zaman içerisinde aşırı bir ulaşma isteğine dönüşmesi. Bu genellikle o yüzden bağlanmaya ilgili altındaki mekanizma ayrılıkla ilgisi. Yani bizim bütün türkülerimizde, şeyimizde gurbet ve ayrılık vardır biliyorsunuz.
Hı hı.
Yani ayrılık ve birleşme hasreti özellikle ulaşılamadığında öyle. Şimdi ünlülere hayran kalan ve onlarla bu ilişki yaşayan hayalindeki insanlar çoğu hayali çok tehlikeli bazı ama aynen böyle bir kavuşmama yaşıyor aslında. Çünkü hiçbir zaman için gerçek ulaşmıyor.
Hı hı.
Ama onun görüntüleri, işte sosyal medya sayfaları ya da oradan aldığını düşündüğü ilişkiler, bazıları bunun hayalini kuruyorlar doğal olarak. Onun üzerinden bir öyküsü, bir yaşantısı olmaya başlıyor. Oradaki sistem daha çok bireysel takıntı üzerinde bir saplantı. O yüzden de orada bireysel psikopatolojinin içine giren ya da deyim doğruysa bireysel süreçin içine giren dinamikler daha fazla.
Hı hı.
Örneğin orada yanında başka bir insan yok. Diğerinde konuştuğumuz gibi grup sarmalı içerisinde bütün grubun aynı kimliğe bürünmesi ve bütün grupla beraber yaşanması söz konusu.
O saplantılı olduğu kişiyi seçmesindeki aşama nasıl oluyor?
Burada öyle bir durum yok.
Yani neden o insan kendinde olmayan bir şeyi karşıda görüp ona karşı bir sahip olma arzusu mu? Hani bende olmayanı karşıda görüp ona sahip olma arzusu ve böylece var olma isteği gibi bir şey mi oluyor?
Yok. Bazen insanın kendinde olmadığı bir şeyden de olabilir ama genellikle başlangıcı bir duygusal yakınlığa erişme, bir arzu işte şeyin buna ulaşmayla başlıyor ama saplantı kısmında psikolojik süreç çok fazla. Yani neden saplanıp ondan vazgeçmiş romanlarda anlatıldığı gibi kısmı normal süreçte yaşanan bir kısım değil başlangıç. Çünkü karşılıksız. Yani hayranına ulaşmayacağını o da biliyor. Onun altında bir sürü dinamikler, psikolojik süreçler oraya getiriyor aslında kişi. Herkes de aynı dinamik olmaz. Yani
Ulaşılsa da geçecek belki bu arada, değil mi?
aynen. Zaten tabii tabii.
Yerine başka bir şey koyacak. Sanki şey gibi, bir ayakkabı istiyorum, onu çok almak istiyorum. Ama orası hep nokta nokta bir boşluk, içteki bir boşluğu doldurma arzusu.
Aynen. Tabii.
Onun yerine her türlü nesne geçebilir. Artık metalaşmış bir şey oluyor o sanatçı aslında,
Geçebilir. Böyle öykü de var aslında da.
Yerine başka bir şey
değil mi?
Tabii.
Başka birini koyar.
koyabilir, başka bir tutkunun fanatizmin peşinden gidebilir
Evet.
Örnekleri de var aslında.
ama tam tersi de olabilir.
Ulaştığında bittiğine ilişkin örnekler de var tarihte.
Hı.
Hı hı.
Hı hı. Şimdi bir şarkıcı Christina Grimmie, Amerikalı. Onun kendisine tutkuyla bağlı olan bir hayranı var. Onun için kilo veriyor, onun için saç ektiriyor. Hep onun gözüne girmek ve onun tarafından sevilmek için pek çok bedensel de değişiklik yapıyor ve sonunda konserine gidip öldürüyor.
Bu vakalar tabii.
Buradaki ya benimsin ya kara toprağın mı?
Bergen'i hatırladım biliyor musunuz?
Nedir ki acaba artık? Evet.
Bergen, o da öyleydi ya.
Tabii aynı olay. Çok var yani Türkiye'de de var, Amerika'da yani çok ünlü var aynı süreçten geçen. Bunlar bireysel vakalar. Yani buradaki kişilerin yaşadığı süreç gerçekten ciddi bir klinik süreç aslında dikkat ederseniz. Yani öyle bir hayal dünyasında onunla özdeşim kuruyor ki gerçekte olmayan bir şey varmış gibi yaşıyor. Yani işte ona paralel hayat kuruyor, onun istediklerini yapıyor ve işaretleri ona göre yorumluyor. Bunun bazı öykülerinde okumuştuk. Yani mesela gönderdiği bir sosyal medya mesajını ona göndermiş gibi yorumluyor,
Kendine diye algılıyor.
algılıyor ya
Evet.
O artık şizofreniye de giriyordur herhalde.
da işte o yüzden diyorum ya bir sürü psikolojik dinamik altına yattığı için bu normal bir süreç değil normalde. Ama hepimizde şey var doğal olarak yani bağlanma kurduğumuz insana karşı bir özlem duyma, o hasret nedeniyle ayrılığın acı çektirmesi yaşayan tabiatında. Yani bütün işte şiirlerimiz, türkülerimiz buradan çıkıyor. Ama bu saplantıya varan bireysel kendini yok edecek kadar yükselen bir şey sağlıklı bir süreç değil doğal olarak. Yani ama mekanizması şuradan benziyor. Orada da bir özdeşim var. Yani o hedef gördüğü kişi üzerinden hayatını yaşıyor. Ona paralel yaşıyor bu insanlar. Ona.
Yine kendini aslında karşıdakiyle tanımlıyor.
Tabii tabii tabii. Orada da bir kimlikte yani temel tanım o karşıdaki nesne.
Kimlikle ilgili bir şey.
O yüzden bu fan club'ları kuranlar ya da işte ünlülerle ilişkin özel işler yapan bazılarında bu var. Yani günlük hayatı, bütün yaşantısı, bütün sohbetleri o ünlünün yaşadığı hayat üzerinden kurgulanıyor. Yani ünlünün yaptığı işler, gezileri, filmleri kişinin günlük hayatında paralel bir hayatmış gibi algılanmaya başlıyor.
Baştan bir karakter gelişiminde bir bozukluk olduğu için herhalde o zaman değil mi? Karakter kendisini algısı eksik, hani bir karakter algısı eksik ki kendisi başkasıyla birlikte var olmaya çalıştığına göre bir
Ya, psikolojik tamamen. Yani o yüzden bu tamamen o yüzden kullandığımız kelimelerdeki işte obsesif takıntı, saplantı bunların hepsi normal süreçler için kullanılan deyimler değil. Hepsi bir patolojik süreci anlatıyor doğal olarak ama buna giderken dediğiniz aynı ya bazı yatkınlıklar, bazı kırılganlıklar, bazı bireysel farklılıkların buna evrilme ihtimali daha yüksek kişide.
Aslında ikisini bir araya geldi. Yani grup halinde olup yine bir farklı bir durum da var. Aklıma gelen bir örnek. 3 çocuk, 15-17 yaşları arasında 3 kız çocuğu evlerinden kaçıp İstanbul'da Güney Kore'ye gitmek için evlerinden kaçtılar.
Evet.
Çünkü K-pop hayranları idiler ve orada olmak istediler.
Neydi onun adı? Güney Hip Hop, evet.
Çünkü hayranlık artık fanatik boyuta geçmişti örneğin. Orada da yine 3 kişilik bir grup.
Evet.
Çünkü orada da fanlık, idollük, belki idole tapınma gibi ya da tırnak içinde durumlar söz konusu.
Var. En yaygın olduğu dönem aslında orada görüldüğü bir ergenlik dönemidir. Yani ergenlik dönemi bir kimlik geliştirme dönemi olduğu için bu tür yatkınlıkları en fazla olan durumdur. Yani bütün bağlılıkların, bağımlılıkların da en çok oluştuğu dönem ergenlik olduğu için daha çok işte bu 10-15-18 arası özellikle en kritik dönem. Çünkü bizim işte psikolojide, gelişim psikolojisinde kimliğin oluştuğu, kendinin tanımlandığı döneme girdiği için genel olarak kırılganlıklar fazla, öz saygı biraz düşüyor herkeste. Bu nedenle bu tür bağlılıkların kişiye bir değerlik duygusu katıyor. Yani üç tane genç bir araya gelip bir hayal kurduğunda onların kendini değerli görme şeyi çok artıyor. Yani ergenlik döneminden gelen özellikler de var. O yüzden psikoloji araştırmalarında genellikle bu kritik döneme çok vurgu yapılır. Yani burada olur. Burada kritik bir mekanizma aslında bu bağımlılıkta, bağlanmada, saplantılıktaki nörolojik mekanizma da hep aynı.
Hı hı.
Aynı sistemden kaynaklanıyor. Ödül mekanizmaları da aynı.
Peki.